Merhaba arkadaşlar. Bugün size popit tanıtımının üç, ikinci videosunu göstereceğim. Bu popitimiz böyle bir popit. Bakın şurada düğmeler. Bir tane ayıcık. Bakın. Bakın. Allah basamadım. Dün, dün. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Şurayı görüyor musunuz? O bastım. Bakın o basıyorum şu an. Arkadaşlar bu benim mini popitim. Dün aldım. Birazdan seslisini göstereceğim. Hop. Arkadaşlar bir tane daha tanıtımımız olacak şimdi. Bakın böyle ses. Oradan basıyorum. İkili de basabiliyorsunuz buna. Arkadaşlar böyle bir oyuncağım var. Şimdi arkadaşlar size yeniden bir tanıtımına başlayacağım. Bir, bir dakika beni bekleyin. Heh, bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bu şimdi bunlar ne söyleyeyim mi? Bunlar benim kulaklıklarım. E bu nasıl çalışacak derseniz, bunlar kulaklıklarım. Bu da benim telefonum, tabletimin şarj aleti. Arkadaşlar size şimdi güzeli gösteriyorum. Arkadaşlar burada müzik tableti iPhone. iPhone'un müzik tableti. Bakın. Burada müzikler var. İşte YouTube'dan müzik, her şeyi dinleyebilirsin. Bir de müzik uygulaması var. Bir, bir de buradan yaptığım saat var on on dokuz. Burada da Nexen, Netflix ve aç, kapatma açma düğmesi var. Arkamızda da üç tane kişi var. Birisi benim bir tane arkadaşım. Birisi de kardeşim, birisi de ben. Oyun oynuyoruz. Kam- kılıf bu arada. Bu da üç kameralı. iPhone yazıyor. Pone. Böyle bir şey yaptım bir de. Arkadaşlar şimdi gelelim bombaya. Bu da benim telefonum arkadaşlar. Şurası açma yeri. Şurada da uygulamalar var. Size göstereyim. Şurada Google var bu arada. Tarih, tarih, şey yapım saati o on üç on bir. Yani bire on bir geçmiş. on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir. Arkadaşlar. Arkasına geldik. Şu elma arkadaşlar.
Şunun yanındaki alt yanındaki elma. iPhone'un elması. Burada çok güzel bir kılıf yapmadım. Böyle. Bir de size arkadaşımın ismi bu arada Deniz. Ona buradan selam söylüyorum. Gerçekten bizi izliyorsa tabii ki. Şimdi hemen hemen size bir tane daha bir şey göstereceğim. O da arkadaşımın kulaklığı falan filan filan. Onları göstereceğim. Ve hemen beni bekleyin. TAYDEN kanalı. Şimdi size en baştan bunları tanıtacağım. Arkadaşlar bu Deniz'in kulaklıkları. Bakın görüyorsunuz Deniz'in kulaklıkları. Deniz bu arada altı, altı buçuk yaşında. E, okula gitmiyor. on dört gün sonra okullar açılıyor. Bu da onun şarj aleti. Bu da onun ta- müzik tableti. Arkadaşlar böyle bakın. on on beşte yapılmış. Ağustos on sekiz iki bin yirmi birde yapılmış. Açma yeri. Ona da aynı uygulamalar. Müzik, YouTube, Exxen, işte Netflix, müzik tableti, iPhone. Arkası da böyle bir şey. Arkadaşlar şurada Deniz Pengu yazıyor. Bu arada arkadaşlar Deniz'in kuşu Pengu. O yüzden yazdım, öyle istiyordu. Burada da iPhone. Burada da kardeşim. Bu da ben. Burada da Deniz. Top oynuyoruz. Paslaşıyoruz. Burada da Deniz, Ant Arş, iPhone. Öyle bir şey yaptım kardeşime. Tabii ki. Arkadaşlar bunlar da e, telefon tanıtımlarıydı. Ee, arkadaşlar siz de benim gibi telefon yapmak istiyorsanız size hemen göstereyim. Uygulamaları istediğinize göre yapın. Şöyle arkadaşlar. Bakın fotoğraf çekin. Fotoğraf çekin ya da bunu durdurun ve yapın. Bu da arkası arkadaşlar. iPhone yazılıyor iPhone. Burada da böyle elması. Bu da parmak yere bu arada. iPhone yazıyor. Ve o kadar arkadaşlar. Ben mor kalemle yaptım. Şu da kamera. Şu şunun yanındaki üstündeki kamera. Öyle yaptım ben telefonumu. Benim, benim bir de ben bir de tablet yapmam lazım arkadaşlar. Tablet yapmamı da herhalde sizinle birlikte çekerim. Arkadaşlar ses atma videosu on beşin altında bana ta- tableti videoda mı yapayım yoksa tanıtayım mı? Onları yazın. Ve hangi marka yapayım? Oppo mu? iPhone mu? Samsung mu? Arkadaşlar şimdi size güzel bir şey yapacağım. Beni iki dakika bekleyin. Öyle yazmayacaksınız. Hemen yapıyorum.
Arkadaşlar ya da gördükleri, gördüklerinizi söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi size şıkları söylüyorum. Arkadaşlar bunu ses atma on beşi on beşe yazın. Yazın yorumlarına ya da ya da gördüklerinizde söyleyin. Buna göre ben puan seçeceğim ve sonra da sonra da bunu bu tableti yapacağım. Arkadaşlar A iPhone iPhone tablet yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. B Samsung Samsung tableti yapmamı yapmamı istiyorsanız sanız sanız da yorumlara yazın ya da beni görünce söyleyin. otuz aboneye ulaştık bu arada. C Oppo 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 tableti yapmamı istiyorsanız C yazın. Ses atma videosu on beşe. D Huawei Huawei yapmamı istiyorsanız sanız D yazın. Yorumlara ya da beni gördüklerinizde söyleyebilirsiniz. Kağıt böyle arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yani yorumları arttıralım. Sadece bir tane yorum yazan kişi var. O da güldürmeceli videomuz. O da böyle oğlum baba de, baba anne, oğlum baba değil ya anne değil baba, baba anne, öyle diyor. Öyle diyor işte. O videomuz çok güzel bir falan. O videomuzun altına bir tane kartal kardeşimiz, kim olduğunu bilmiyorum. O da beni görürse ya da yorumlara yazsın. Kendini tanıtsın lütfen. E, bir şey olmaz ama tanıtmasa da canı sağ olsun sonuçta. Arkadaşlar canı sağ olsun. Son, canı sağ olsun arkadaşlar. Bu tanıtım videolarımızın devam gelmesi istiyorsanız burada e, A, B, C, C, A, B, C, C, D, E. Arkadaşlar normal ses atma videosu istiyorsanız E yazın. E yazın tanıtma videosu istiyorsanız ve normal videolar istiyorsanız. Eğer ses atma videoları, güldürmeceli videolar ve ve Ferited ses atma videoları, Ramo Siber ses atma videoları, aynı ses atma videoları istiyorsanız da F yazın arkadaşlar. Eğer açıklama videolarının gelmesini istiyorsanız, normal açıklamalar sonra da o size tekrardan söylememi istiyorsanız sanız ona da G yazın. Tamam mı? G yazın o size. Arkadaşlar benim tahminim, tahminimi bilmiyorum. Oy. Arkadaşlar ben şunları yerine koyayım da biraz uzun bir süre kalmış olalım. Hemen beni bekleyin. Dır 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 dır. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayın bak dedim bak yazacaksınız arkadaşlar. Ya da beni gördüğünüzde söyleyin bakın lütfen. Lütfen. Lüt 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 lütfen. Lüt lütfen f f f f f. Ya karıştırdım ya lütfen. Ha lütfen. Arkadaşlar karıştırma oldu. Arkadaşlar bu arada sonunda bir misafirimizi çağıralım. Eski kanalımızdan. Hemen yeni arkadaş. Eskiden olan arkadaşımızı çağıralım. Niloya. Niloya, Niloya. Niloya geldi. Arkadaşlar Niloya kargoda değildi. Eskiden havuzdaydım. Yüzen adam annem yazmıştı. İşte o başlığın bir öncesinde ant ve oyuncakları yazmıştı. Arkadaşlar onun Niloya'sı. Şu an karşımızda. Şu an. Kıyafeti normalde şöyle giydirmiştim. Önündeydi. Sonra da düzelttim işte. Çok özledim ben gerçekten Nilo'yu. Niloya kanalımıza bir şey demek istiyor musun?
Arkadaşlar sizi gerçekten çok seviyoruz. Lütfen anne bir milyon ya da bir bin abone yapalım. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Başka diyecek bir şeyim yok çünkü çok heyecanlıyım.
İlk defa var bu şeyin ilk defa kanalım mı? Yok canım. Sen çıkmadın çık diyemedim. Çıkmadın da o yüzden görmedin Nilo'cum.
Ya tamam ya tamam tamam. Arkadaşlar Ant beni yakında zaman da tekrardan tanıtmaya başlayacak değil mi Ant?
Evet. <laughs> Seni inşallah. <laughs> Ya hadi hadi hadi. Hadi ya şaka yaptım. Arkadaşlar gerçekten sizi seviyorum. Yani benim dediklerimi yapmayı unutmayın. Bye bye.